Küçük bir çocukken bana anlatılan hikayedir. O açıdan bunu sizle paylaşmak istiyorum talebelerim. Bende önemli bir etki bırakmıştı ve daha sonra da belki de fikir hayatımı etkileyen birkaç kıssadan hisseden bir tanesidir. Olay Türkistan'da geçer. Bir gün bir vakit Türkistan'da büyük bir meydan vardır. Dünyanın her yerinden insanların, kervanların ortak buluştuğu bir meydan. Biliyorsunuz İpek Yolu'nun üzerindedir burası. Orada bir gün adamın bir tanesi yürür. Yürürken insanlar ona hürmet eder. Sağa sola çekilirler. Yüksek sesle konuşuyorlarsa veya gülüşüyorlarsa seslerini keserler. Ve bu adama sürekli ikramda bulunurlar. Oraların yabancısı olan biri gelir, sorar, der ki ya bu önümüzden giden adam herkesin hürmet ettiği, herkesin saygı duyduğu ve herkesin arkasından iyi konuştuğu adam kimdir diye sorar. İşte o sıradaki yaşlılar, orada oturan yaşlılar şöyle cevap verirler. Görmüyor musun derler. Bak adamın arkasından iyicene bak. Adamın arkasında koskoca bir aslan dövmesi var. Yani der, işte bu adam o meşhur aslan dövmeli kahramandır. Adam biraz daha yaklaşır, koşar yabancı, arkasından bakar. Hakikaten öyle güzel bir aslan, öyle güzel yeleli, pençeli bir aslan dövmesi vardır ki bu kahramanın arkasında. Zanneder ki kahramanlığı onun dövmesinden gelir. Bunun üzerine tabii pratik bir çözüm bulacak. Orada dövme yapanları bulur. Dövme yapanlara gider. Der ki bana da o aslan dövmeli kahramanın yaptırdığı gibi bir dövme yapabilir misiniz? Parasını veririm. Para benim için hiç önemli değil der. Bunun üzerine dövmeciler der ki tabii yaparız yani ne istiyorsan yaparız. Sen onun bedelini ödedikten sonra bir problem yok derler. Ve dövme yaptırmaya başlar. Bu bizim yabancı. Yabancı dövme yapılırken tabii iğneler batıyor, işte bir takım karışımlar falan sırtına saplanacak boyalar. Feryat figan etmeye başlar, gözlerinden yaşlar boşalır. Ne yapıyorsun ya der, ne yapıyorsun der. Ya der adam, dövmeci, ben aslanın yelesini yapıyorum. Ya der yapma, kurbanın olayım, bu aslanın yelesi olmasın, öldüm ya ben der. Tamam o zaman der, yeleği yapmayız. Tekrar iğneleri batırmaya başlayınca tekrar feryat figan eder bu yabancı. <laughs> Der ki ne yapıyorsun ya der. Pençelerini yapıyorum der. Ya pençesi olmasın der. Ya pençe yapma, az yap pençeyi der. Biraz sonra tekrar iğneler batınca yine feryat figan eder. Ne yapıyorsun der. Dişlerini yapıyorum der. Ya dişleri olmasın der. Ya çok acı bu. Ölmekten beter oldum ben der. Dişleri de olmasın. Ve sonunda dövmeciler tamam bitti.
Bu da verir parayı, aynı meydanda dolaşmaya başlar. Yürür, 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 yürürken herkes gülüşmeye, kahkahalar atmaya ve bununla alay etmeye başlar. Bu da ne olduğunu bir türlü anlamaz. Çünkü sırtına dövme yaptırmıştır. Ve ilerleyince bir aynanın yanına gelir. Orada bir bakar. Meğerse sırtına dövmeci o zahmeti çekmek istemediği için, o acıları duymak istemediği için bir sıçan dövmesi yapmış. O günden sonra onu Türkistan'da sıçan dövmeli taklitçi adıyla anarlar. İşte talebelerim, işte geleceğin hocaların hocaları, işte beni ileride dinleyecek, öldükten sonra bana inşallah dua okuyacak talebelerim, aslanlarım, kurtlarım. Türk milliyetçilerinin, Türk ırkçılarının en büyük problemi budur. Türk milliyetçilerinin ve ırkçıların başında düşünce önderi, lideri, fikir önderi yoktur. Bunlar kendilerini kesinlikle ve sureti katiyede aslan dövmeli kahraman zanneden sıçan dövmeli asalaklardır, geri zekalılardır. Bunların hiçbiri bir şeyden anlamadığı gibi bunların danışman takımı falan da arkalarından, yani insan gidince arkasında bir ekibi olur değil mi? Arkasındaki ekipleri de sıçan dövmeli kahramandır. Hakikaten gerçekten de enteresandır. Dinin nasırını çekmiş Nasreddin çok güzel bir örnek verir bize. Ne demiş o büyük alim, o büyük hocaların hocası? Bir gün eve getirir ciğer yemek için, o sırada uykuya dalar. Misafirler gelmiştir, evin kadını ciğeri kavurur, misafir kadınlara yedirir. Nasreddin Hoca uyanır, canı ciğeri çeker. Nerede ciğerler? Kadın dayak yememek için şöyle der. Hoca onu kedi yedi. Hoca düşünür, düşünür, düşünür. Yakalar kediyi, alır eline tartıyı, tartar. Kadın der, bak kadın. Bu eğer kedi ise ciğer nerede? Bu ciğerse kedi nerede der. Evet, sonuçta hiç fazla izahate gerek yok. Türk milliyetçiliğinin ve ırkçılığının en büyük problemi budur. Ya düşünce adamı yok be kardeşim. Bu ne demektir biliyor musunuz çocuklar? Dünyada bütün düşünce adamları, yani İslam tarihinin her tarafından tutalım, Marksistliğe, Leninistliğe, aklınızın almadığı bütün envai akımlara bakarsak şunu görürüz. Ya düşünce adamları bir sisteme karşı gelmiştir, yanlışa karşı gelmiştir ve bunun karşılığında bir azapla cezalandırılmıştır. Yahu kaç yıldır, 30 yıldır bu düşünceden içeri giren kimse yok. Demek ki ya o her şey çok güzel gidiyor ya da birileri sisteme uymuş, bundan nemalanıyor. Ya da çok enteresan bir şeydir. Biz bilemiyoruz yani. Demek ki Türk milliyetçileri dünyada iktidarda yani. Ve gerçekten de patlama yaşanıyor. Uzatmayalım. Sonuç itibariyle şudur. Bu davanın gerçekten fikri kahramanlara ihtiyaçları vardır. Bu davanın gerçekten kanaat önderlerine ihtiyaç vardır.
Bu davanın başında şu an bulunan insanlar kötü insanlar değildir. Gerçekten çok iyi insanlardır. Vallahi billahi yemekleri yenir, içtikleri içiktirilir. Zaten aslında milliyetçi olmak yarı evliya olmak gibi bir şey. Bu adamların şahsiyetlerine herhangi bir şey söylemiyoruz. Çünkü gerçekten iyi insanlar. Ama bizim iyi insanlarla ihtiyacımız yok kardeşim. Bir insan iyi insan diye, yani işi iyi insan ama kötü doktor. İyi insan ama kötü avukat. İyi insan ama kötü mühendis. İyiye ihtiyacımız yok bizim. Bizim işini iyi yapan insana ihtiyacımız var. İşin ehli olabilecek insana ihtiyacımız var. Ya siz o zaman ne yapmalısınız? Bir taşın üzerine bir taş koymalısınız. Yani bu fikir önderleri olabilecek kapasitede gençleri desteklemelisiniz. Maddi manevi olarak destekleyin çocuklar. Yani baktınız bir kıpırtı görüyorsunuz, bir kıvılcım görüyorsunuz. Bu adamı nasıl destekleyebilirsiniz? Yani gidip onun kitaplarını satın alın. Onun konferanslarına gitmeye başlayın. Bir şekilde bu adamın, bu ya da bu kadının, inşallah bir kadın fikri önderleri olur Türk milliyetçiliğinin. Bir şekilde buna bir nevi ekonomik destek sağlamanız lazım. Eğer siz ekonomik destek sağlayamazsanız gençler olarak, yükselen yeni nesil olarak bir takım fonlar, düşünce kuruluşları veya bir takım gazete sahipleri, bir takım localar bunları bir şekilde yönlendirecektir. Böyle olunca ne olacaktır? Yani daha fide büyüyemeden kırılacaktır. Ağaç olamayacaktır. Bir türlü meyve veremeyecektir. O açıdan her şeyin doğrusunu Allah bilir ama gözüken köyde kılavuz istemez. Anlaşılan bu bir müddet böyle devam edecek. Siz asla ve kata particiliğin içine girmeyeceksiniz ve sizin içerisinizden de herhangi bir kanaat önderi olabilir ama siyasi önder, politikacı olmasını ben istemiyorum. Hakkımı helal etmem size. Hiçbirinize etmem. Ama artık bir de şu var yani, hücum edeceğiz, hücum edeceğiz ama birilerinin arkasında olalım da beraber hücum edelim. Maddi manevi ona destek verelim. Her şeyin doğrusunu Allah bilir.